Biliyorsunuz Suriye'de bütün dengeler değişti. Evet, bir devrim gerçekleşti. HTŞ kontrolü eline aldı. Ancak şimdiki devrim çok daha büyük olacak. Çünkü silahlarla bir yerde devrim yapmaktan daha zor olan bir şey varsa o da orayı kontrol ve dizayn etmektir. Bu gördüğünüz Kolani ya da gerçek ismini söylemem gerekirse Ahmet Eşşera, yani HTŞ'nin lideri. Üzerinde askeri üniforması, sarıklı ve sakallı bir şekilde objektiflere poz vermiş. Bu fotoğrafın çekildiği günlerde lakabı olan Kolani'yi kullanıyordu. Aynı zamanda Türkiye dahil birçok ülkenin terör örgütü olarak kabul ettiği HTŞ'nin lideri konumundaydı. Yani bir örgüt lideriydi. Fakat bugünlerde özellikle Hakan Fidan'ın Şam ziyareti sonrası objektiflere verdiği pozlara baktığımızda bir başbakan görüyoruz. O gerçekten çok değişti. Sarık çıktı, takım elbise değişti ve artık Kolani ismini kullanmıyor. Kendi ismiyle hitap edilmesini tercih ediyor. Çünkü artık bir terör örgütü lideri değil tabii ki. Suriye'deki yeni yapılanmanın lideri. Bugün de aslında Hakan Fidan'ın Şam ziyaretinde neler oldu, neler konuşuldu ve Suriye'de yeni kurulacak hükümetin bizlere neler anlattığına değinmek istiyorum. Dediğim gibi daha birkaç gün önce Hakan Fidan Şam'a kadar gitti. Stratejik olarak çok önemli bir nokta olan Kaysun Dağı'nda beraber acı kahve içtiler, kucaklaştılar. Şam'ı şöyle bir yukarıdan izlediler. Bu aslında oldukça mistik bir görüntüydü. Suriye'nin hemen kuzeyinde PYD tehdidi devam ediyordu. 25 kilometre ötede, güneyde ise İsrail ordusu vardı. Onlar da bu tepelerden Şam'a doğru bakıp kahvelerini yudumladılar. Bunların hepsinin yapılmasının tabii ki bir amacı var. Bir mesaj gönderilmeye çalışılıyor. Sonuçta meşru olarak şu anda Suriye hükümetinin başında olan HTŞ ile Türkiye'nin çıkarlarının örtüşmesi ve ortak noktada buluşmaları hem güneydeki İsrail hem de kuzeydeki PYD için olumlu bir şey değil. Şimdi kafanızda bazı sorular olabilir. Eğer Türkiye HTŞ'yi terör örgütü olarak kabul ediyorsa resmi olarak Türkiye Dışişleri Bakanı bir terör örgütü lideriyle mi görüştü gibi sorular sorulabilir. Fakat Türkiye HTŞ kontrolü ele geçirdiğinden beri HTŞ'nin uluslararası alanda da terör örgütü listelerinden çıkarılması gerektiğini vurguluyor ve Türkiye'nin resmi kaynaklarında arananlar listesinde HTŞ lideri Kolani bulunmuyor. Yani Suriye'de işler o kadar hızlı ilerledi ki bugün Dışişleri Bakanı'nın böyle bir buluşma gerçekleştirmesini bile enteresan sorularla karşılayabiliyoruz. Buluşmanın detaylarını şöyle aktarayım. Hakan Fidan hiçbir etnik veya dini grubun dışlanmadığı bir ülke kurulması gerektiğini belirtti. Geçiş döneminin düzenli tamamlanmasının ve Suriye'nin istikrarının sağlanmasının önemine dikkat çekti. PKK, YPG ve DAEŞ'e karşı ise sert bir tavır vardı. Hakan Fidan, PKK, YPG'nin kendini feshetmesi gerektiğini, bu grupların Suriye halkının topraklarını işgal ettiğini ve doğal kaynaklarını çaldığını ifade etti.
Suriye'nin toprak bütünlüğü ve birliği konusunda hiçbir tereddüt yoktur. Asla da olamaz. Bugünkü görüşmemizde bu husustaki ortak irademizi teyit ettik. Bu vesileyle PKK-YPG'ye Suriye'de kesinlikle yer olmadığını bir kez daha vurgulamak istiyorum. Bu terör örgütü Suriye halkının topraklarını işgal etmekte ve doğal kaynaklarını çalmaktadır. Bugünkü toplantımızda Suriye halkının PKK-YPG ile mücadele konusunda ne denli kararlı olduğunu bir kez daha gördüm. PKK-YPG bir an önce kendisini feshetmelidir. Diğer yandan Suriye halkının DAEŞ'la mücadelesine de en güçlü şekilde destek vermeye hazırız. Baas karanlığından kurtulan Suriye, PKK-YPG ve DAEŞ'i de topraklarından inşallah Temizleyecektir.
Bu gerçekten çok doğru. Suriye'nin kuzeyinde YPG'nin kontrol ettiği alanlarda büyük petrol kaynakları var. Ve halihazırda Türkiye'nin desteklediği Suriye Milli Ordusu oradaki güvenlik koridorunu oluşturmak ve Amerika desteğinin neredeyse kesilmiş olduğu YPG'ye bir darbe daha indirmek için sıcak çatışmalara devam ediyor. En son o bölgede Menbiç ve Deir Zor gibi çok önemli bölgelerin Suriye Milli Ordusu'na geçmesi de ayrıca kritik bir öneme sahipti. Bu konulara başka bir videoda daha detaylı şekilde zaten gireceğim. Şimdi Şam'daki buluşmadan devam edelim. Hakan Fidan ayrıca Türkiye'nin Suriye'deki devlet kurumlarının yeniden yapılandırılması ve kapasite geliştirme süreçlerine destek vermeye hazır olduğunu belirtti. HTŞ lideri ise silahların devlet kontrolü dışında olmasına izin verilmeyeceğini ifade etti. Yani bir ordu olacak ve yalnızca ordunun silahları olacak. Artık farklı grupların Suriye'de oluşmasına izin verilmeyecek. Bu geçiş hükümetinde de yeni atamalar yapıldı. Kadınların artık yönetimde bir rolü olacak arkadaşlar. Ayşe El Dips, HTŞ hükümeti tarafından üst düzey bir göreve atanan ilk kadın oldu. Dips, kadın hakları, sosyal, kültürel ve siyasi konulara odaklanacak bir kadın işleri ofisini yönetecek. Bu adım kadınların yönetimde daha aktif rol alması yönünde de bir dönüşüm olarak değerlendiriliyor. Gerçekten çok önemli arkadaşlar. Çünkü HTŞ'nin kontrolü ele almasından sonra laik, üniter bir devlet mi olacak yoksa çok sert Afganistanvari bir şeriat devleti mi göreceğiz hemen dibimizde? Bununla alakalı soru işaretleri vardı. Henüz geçiş hükümetindeyken atamaların kadın haklarına da yönelik olması gerçekten umut vaat edici. Dışişleri Bakanı ise Esat Hasan Eşşibani. Onun da eğitim geçmişi ve Türkiye ile ilgili çalışmaları öne çıkan özellikleri arasında. Yani bize çok uzak bir isim değil. Bunun yanı sıra HTŞ lideri Ahmet Eşşera, ABD, Birleşmiş Milletler, İngiltere, Fransa ve Almanya gibi ülkelerle de diplomatik temaslarda bulundu. Biliyorsunuz ABD'nin HTŞ lideri Ahmet Eşşera hakkında 10 milyon dolarlık bir ödülü vardı. Eğer yakalanırsa bu ödül verilecekti. Daha geçtiğimiz günlerde ABD bu ödülü kaldırdı. Yani aslına bakarsanız ABD de artık onu bir terör örgütü lideri olarak görmüyor. Bu adım gerçekten çok önemli. Bu da tabii yapılan görüşmelerin önemini arttırıyor. Düşünün, daha birkaç gün öncesine kadar kellesine 10 milyon dolar ödül konulan hem de Amerika Birleşik Devletleri tarafından bir adam bugün Suriye'nin geçiş hükümetini yaratıyor, diplomatik bağlar kuruyor ve Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la stratejik olarak çok önemli bir alanda kahvesini yudumlayarak Şam'a bakıyor. Gerçekten Orta Doğu mistik bir ortam. Peki HTŞ terör listesinden çıkacak mı? Hakan Fidan da bununla alakalı geçtiğimiz günlerde El Cezire televizyonuna verdiği röportajda Birleşmiş Milletler'den başlayarak uluslararası camianın HTŞ'yi terör listesinden çıkarma vaktinin geldiğini söylemişti. Zaten geçtiğimiz günlerde 12 Aralık'ta da MİT Başkanı İbrahim Kalın Şam'ı ziyaret etmiş ve Emevi Camii'nde namaz kılmıştı. Türkiye'de 14 Aralık'ta Şam'daki büyükelçiliğini tekrar açtı ve oraya diplomatlar atadı. Geri dönüşler hakkında da konuşuldu arkadaşlar. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya günlük ortalama 1100 ila 1150 Suriyelinin gönüllü geri dönüş yaptığını söylemişti. Bu rakam daha önce günlük 200-300 kişi civarındaydı. Yani geri dönüşler de artıyor fakat şundan bahsedildi.
Kitlesel geri dönüşler için şartlar henüz olgunlaşmadı. Bu da çok normal bir durum. Bu noktada Türkiye için en hayırlısı tabii ki HTŞ'nin kontrolü tam olarak ele alması, YPG tehdidinin ve en önemlisi bence İsrail tehdidinin ortadan kaldırılması, Suriye'nin üniter, laik bir şekilde stabil olarak yönetilmesi Suriyeliler için çok önemli olacaktır. Mevcut durumda kendinizi bir Suriyelinin yerine koyup da düşündüğünüzde de atıyorum Türkiye'de yaşıyorsunuz. Aslında hala da pek çok şey belli değil. Tamam, kendi ülkeniz, elbette dönmek istiyorsunuz. Fakat savaştan çok yeni çıkmış bir devlet. Daha yollar yapılmamış, altyapılar çok sıkıntılı. Hala daha İsrail HTŞ'nin silah depolarını bombalamaya devam ediyor, sularını kesiyor. Yani tam olarak bir güç dengesinin kurulduğunu söyleyemeyiz. Bu noktada eğer HTŞ gerçekten de gücü eline alırsa, İsrail ve YPG bölgeden temizlenirse o zaman Suriyelilerin günlük dönüşü bakın şu an bile 5-6 katına çıkmış durumda. Çok daha büyük olacaktır ve kitlesel göçler başlayacaktır. Böyle bir şey olursa tabii ki bizim ülkemiz açısından da çok daha faydalı olur. O insanlar da kendi ülkelerinde rahat bir şekilde yaşarlar. Gerçekten son birkaç aydır tarihi şeylere tanıklık ediyoruz. Önce HTŞ'nin kontrolü eline alması ve 61 yıllık Esad rejiminin çökmesi, ardından bir geçiş hükümeti çabası ve Türkiye'nin tüm bu olaylardaki kilit noktada olması. Şu konuya da değinmek istiyorum. HTŞ lideri verdiği bir röportajda Afganistan bayrağına benzer bir bayrakla daha öncesinde konuşmuştu. Fakat Hakan Fidan'la yaptığı görüşmesinde arkadaki bayrak tamamıyla Suriye bayrağıydı. Bu önemli bir detay arkadaşlar. Bu noktada semboller gerçekten önemlidir. Ülkenin bayrağı ne olacak konusunda bile soru işaretleri varken en sonki görüşmede çok net bir şekilde iki bayrak olmadan sadece Suriye bayrağıyla çıkması HTŞ liderinin önemli bir detaydı. Bunu da atlamayalım. Benim bugün anlatacaklarım bu kadar Suriye'de yaşananlara dair. Türkiye dediğim gibi gerçekten çok kilit bir noktada. Bakalım ilerleyen günlerde neler olacak, sizlere detayları aktarmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Beğenilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.